Hepinize tekrardan mer- merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Issız Ada'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim öncelikle. Arkadaşlar ben aslında e, dur, dur bir yatayım, ondan sonra konu konuşayım. Arkadaşlar ben aslında videoyu çekmiştim. Oyun bir de crash verdi. O videoda da tarlayı yaptım arkadaşlar. Oyun crash verdiği için size o tarafları gösteremeyeceğim. Şimdi tarlaya bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ya ya avlanmaya gideriz. Ya da dur. Ta tarlayı kapatacağım. Blok lazım onun içinde. Ve bloğumuz yok. Çok güzel. Çok güzel yani. Şimdi şu kemiği de koy koyalım. Arkadaşlar bu arada ıssız adada çok geliştim. Issız adada çok geliştiğimi söyleyebilirim. Yani şuradaki ağaçlar büyümüş. Burada odun var mı? Heh. Ağaç tarafları kesmemişim. Bir. Heh. Sekiz tane yetmeyecek. Bak şuradaki büyümüş lan. Allah. Ha, şurada bir tanesi. Şimdi taşında, ekmeğinde, içinde, kanımında. Dur şimdi. Şöyle bir gezelim. O dörtlü olmuş bu burada. Şuradan bir tanesini keseceğim ve gideceğim. Yanlara falan hiç bak. Hatta dur lan, ben kırayım hepsini bunun. Başka bir tane yetsin. Ay ne oldu? Bu arada baltam kırıldı der, kırılacak derken kırıldı. Arkadaşlar bir de sözlerimi geç söyleyebilirim. on dokuz tane yeter mi?
Biz ne yemeyeceğim mi çıkacağım?
Ha? Ben sonra yiyeceğim.
Tam ne zaman?
Ya dur böyle yerim birazdan abi. Videoyu çekeyim, ondan sonra yerim. Tamam. O ka- kağıt olanı şey yapacağım, anneme vereceğim.
Hop şimdi şöyle evin önünde mi? Ya arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar tekrardan geldim derken şu tarafa bir şey olmuş. Bir şey olmuş o, o, o oraya da. Oraya boş ver. Şey, şimdi şöyle bir gidelim. Gidelim. Hop. Heh. Şöyle üstünü de çift yapacağım. Hop. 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 Bir tek onu onu. Neyse şarjı takarım sonra. Hop. Tamam. Şimdi, şimdi şöyle bir bizim küreğimiz vardı. Hem de demir kürek mi? Hayır tabii ki de. Taş bir de, de demir ne arası? Aa dur. Yanlış yerlere kazdık. Bir de kazdık. De. Hop. Tamam. Şimdi şunu da koyayım. Ah. Gitti. Tohum de nereye gitti lan? Tamam. Oraya çapalarım. Şimdi ne yapıyorsun lan? <laughs> Az öncekini gördünüz mü arkadaşlar? Bir bilmiyorum da. Şey ne dur şimdi. Stick yapayım bir tane. Bir tane şundan. üç, altı, dokuz, on iki. Kaç tane oldu? on sekiz tane. altı, on iki, on sekiz, otuz iki falan. Yetmeyeceği için şuradaki chest'te vardı galiba. Aa dur. Dur şuradakileri al, alayım, onlarla yapayım.
Kaç tane olmuş? yirmi bir tane. Yetmeyecek gibi gözüküyor. Yetmezse zaten giderim. Ağaç toplarım. Ağaçtan bol şey mi var? Nedense şöyle şöyle yaptığımda lag kalkmıyor. Lag niye kalkmıyor? Ondan sonra şunu şu tarafa, şunu da şu tarafa. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç, dört, üç, üç, dört, Aa, dur, dört. Ondan sonra şu tarafa şöyle. <gasps> Lan. Ne? Dur dur, şu tarafı hemen şey yapayım. Ha. Hiç kimse, ben senin gibi ne işler istediğim gibi gitmiyor. Nereye koydun abi ya? Hay ben. Artık yani hop. Altı tane. İki dediğim gibi yetmedi arkadaşlar. Ki gelemez ki. O üç tane çıktı lan. Helal. Şimdi zaten yemek sıkıntımız yok. Şunlar. Şunlardan. Dur at. İnek. Tavuk bulursam alacağım arkadaşlar. Yatabiliyoruz mu? Hayır. Yatamayız. Nereden çıkardık yatmayı? Şimdi şuradan şöyle şöyle.
Şöyle onlar kaldı. Bir balta yapalım kendimize. Balta heh, üç tane. Bir de iki. Bir tane balta eder. Yatalım bir. Bu bölüm bayağı bir uzun olmadı. Şimdi bitecek zaten. Birazdan bölüm arkadaşlar. <laughs> X P geldiği için bunu hep öldürüyorum hiç. Koyun işime zaten ben sadece koyunları yatak yapmak için alırım. Hop o B o o B. Zaten bu ağacı kessem yeter diye düşünüyorum. Çünkü bu ağaç çok büyük. Falan. Ba Şöyle dümdüz kazacağım. Yetecek. Laga. Aa dur. Bu, bu lag sayesinde şeyde bakabiliriz. Lag sayesinde maden buluyorum ya. La, lag aslında kötü şeylere yarar, benim iyi, iyi şeye yaradı. Arkadaşlar bu arada sürümüm on on dört nokta sıfır. Yani levelimiz de dokuz olmuş. A, arkadaşlar ben bir de e, a dur. Hani madendeyken video dışına gittim, belki elmas bulurum dedim. Demir kazma ile kazdım, gelmedi arkadaşlar. Artık bir bir buçuk stack bulmuştum. Onları da G G moddan alacağım şimdi.
dokuz tane yeter. Yetecek. Yetmeyecek. Yetmeyecek. Bir tane. Oh. Acıkmışız bu arada arkadaşlar. Biliyorum. Şu tarla işi bitsin, başka hiçbir şey istemiyorum. Şu tarla işi bitsin. Hop. Hop. Burada dört tane stick varmış. Tamam arkadaşlar. Tarlayı yaptık. Şimdi de ben video dışında aldığım Game'dan hatta şimdi, şimdi alayım. Arkadaşlar bu arada bir stack bir altmış dörtlük oldu. Sonra bir altmış dörtü ikiye bölürsek otuz iki. otuz iki tane daha alacağım. Şurada. iki, üç. Ne? Bunları da lav yapacağım. Şu tarafta lav var mı? Lav, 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 lav. Heh. Tam bir tane kova alayım ve bunu da şey yapayım. Hop. Aa, taş oldu tam. Şunları da atayım. Arkadaşlar neyse, videomuzu kadar umarım beğenmişsinizdir. Like, like atmayı unutmayınız. Ve son olarak bye.